Selam güzel insanlar. Bugün 8. sınıf sınav sorularıyla ilgili sorular hazırladım. Bunlardan başlayacağız. Şimdi çözelim. Mesela ne diyor burada? 36'ya 48 EBOB'unu sormuş. Bu neye eşitmiş? A'ya. 24 36'nın ekoku neye eşitmiş? B'ye. 7 10'un EBOB'u C'ye eşitmiş. 3 ve 10 sayıların ekoku X'e eşitmiş. Ne diyor soru? Yanda verilenlere göre X bölü C eksi B bölü A ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bak ne yapacağız? Tek tek bulacağız yani. EBOB'unu bulacaksın, ekokunu bulacaksın. Bunları bulacaksın yani tek tek. Şimdi bak bulurken şuna dikkat et. Mesela 36 ile 48 değil mi? EBOB'unu bulacaksın. Yani şöyle çizgi çekip de hani yapıyorduk ya. Ya bunlar da olmadan yapılabilir aslında. Yani tek tek bunlarla da uğraşmana gerek yok. Şimdi nasıl yapılır hocam? Şunu anlatacağım mesela size. 36 ile 48'in EBOB'unu bulalım baştan. EBOB neydi? En büyük ortak bölen. Yani 36 ile 48'in bölenlerinden en büyüğüne bakacaksın. Şimdi buna baktığında 36 kimle kimin çarpımı? 3 ile 12'nin çarpımı. 48 kimle kimin çarpımı? 4 ile 12'nin çarpımı. Şimdi bak 3 ile 4'ün ortak bir böleni var mı? Yok. O zaman şu ortaklar ne oluyor arkadaşlar? EBOB olmuş oluyor. Yani buradaki A sayımız ne oluyor arkadaşlar? 12. Sonra geldim buraya. 24 ile 36'nın nesini alacağım? Ekokunu alacağım. Şuraya yazayım. Farklı bir kalemle yazayım. 24 ile 36'nın ekokunu alacaksın. Ekok neydi arkadaşlar? En küçük ortak kat. Yani katlarına bakacaksın. 24'ün katlarını al. 24'ün katı 48. Sonra bir 24 daha ekle. 72. 36'nın katlarına bak. 36, 72. Böyle ilerler. Ama hemen bulduk katını. Ne bulduk? 72. O zaman ekoku ne oldu bunun? 72. Yani dediğim gibi öteki tarzda da çözebilirsin ama uğraşırsın. Ona ben amele yöntemi diyorum yani gerek yok. 7 ile 10'a baktın. EBOB. Şimdi 7 ile 10 aralarında asal mı? Bak böyle bir kural vardı hatırlarsan. 7 ile 10 aralarında asal. Aralarında asal olan sayıların EBOB'u 1'dir arkadaşlar. Bakın hiç uğraşma. Geldik 3 ile 10 aralarında asal mı? Asal. 3 ile 10 aralarında asal olduğu için ekoku ne oluyor hocam? Ne oluyor hocam? Bununla bunun çarpımı oluyor. Yani 3 ile 10'u çarptın ne oldu? 30. O zaman x ne oldu? 30. Hepsini buldum. Ne diyor bana burada? X bölü C diyor. X bölü C'yi bulacaksın. X bölü C ne? 30 bölü 1. Bak buna dikkat et. Bazen karıştırıyorsunuz çünkü. Yerlerini değiştiriyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. 30. Tamam bu cepte. Şurası 30. Geldim buraya ne diyor? B bölü A diyor. Ya B bölü A'yı da yazalım şurada. B bölü A neymiş? 72 bölü 12. 72 bölü 12 ne yapıyor? 6 yapıyor. Tamam bu da cepte. B bölü A'da ne çıktı? 6 çıktı. 30'dan neyi çıkartacakmışım? 6'yı. O zaman sonuç ne oluyor? 24. Cevabım bu.
Bu. Şimdi ne var burada? Bir daha hatırlatma yapıyorum. Bak dikkat et. 7 ile 10. Burada mesela daha çok dikkat etmen gereken soru da bu. 7 ile 10 aralarında asalsa EBOB ne oluyor? 1. Hiç hesaplamakla uğraşma. Mesela bunun ekoku ne olur? Ekokunu sorsaydım 7 ile 10'u çarptım 70 olurdu. Buna geldim. 3 ile 10 aralarında asal mı? Asal. Ekoku ne oluyor? İkisinin çarpımı olmuş oluyor. 30. Bu kuralı hatırlatmak amacıyla bunu söylüyorum. Tamam o zaman ne yapalım? Diğer ikinci soruya geçelim. Şimdi ikinci ve üçüncü soruya geldik. Burada ne diyor ikinci soruda? Aralarında asal iki doğal sayının çarpımı 30. Şimdi aralarında asal iki doğal sayının çarpımı 30 sa bu aralarında asal iki sayının EBOB'u ne olacaktı? Ne demiştik? Aralarında asal iki sayı. EBOB'u ne oluyor? Ortak böleni olmadığı için en büyük ortak böleni ne oluyor arkadaşlar? 1. Peki bu aralarında asal sayıların ekoku ne oluyordu? Ekoku ne oluyordu? İki sayının çarpımı oluyordu. Zaten bunu vermiş. Aralarında asal iki doğal sayının çarpımına ne demiş? 30'dur demiş. O zaman ekok da ne olacak arkadaşlar? 30. Bize neyi soruyor? EBOB ile ekokunun toplamı kaçtır diyor. Hop çat çat topla. Cevabım ne oluyor? 31. Cevap bu. Sonra geldim üçüncü soruya. Ne diyor burada? İki doğal sayının EBOB'u 5. Tamam. Ekoku 100'dür. Sayılardan biri 25 ise diğer sayı kaç? Şimdi arkadaşlar bak. Burada bir tane kural veriyorum sana. Ne o? Unutma. EBOB ile bak EBOB ile hatırlatıcı kural. EBOB ile ekokun çarpımı hocam o iki sayının çarpımına eşit bak. Yani iki sayının EBOB ile ekokunun çarpımı o iki sayının çarpımına eşit. EBOB kaç hocam? 5. Tamam. Ekok kaç hocam? 100. 5 ile 100'ün çarpımı bu iki sayının çarpımına eşit. Sayılardan birini vermiş ne olduğunu? 25. Koy buraya 25'i. 25 çarpı y'yi bilmediğimizi düşün. 25 çarpı y. Şimdi burada ne yapacaksın? Sadeleştirme yapacaksın. Eşitlik var. Karşılıklı çarpmalar var burada. Evet tamam. Karşılıklı sadeleştirebilirim o zaman. 25 ile 100'ü sadeleştirebilirim. İkisi de 25'e bölünür. 25'i 25'e böldüm. 1. 100'ü 25'e böldüm. 4. Burası ne oldu? 5 çarpı 4. 20. 5 çarpı 4. 20. Y ne oluyor? 1y yani y. Demek ki diğer sayım ne olacakmış? 20. Cevabım ne oldu arkadaşlar? 20. Evet. Anlaşılmayan bir yer yoktur herhalde ya. Ha? Evet. 4 ve 5. sorularımıza geldik. Şimdi 4. soruda ne diyor? Bakın A ve B sayılarının EBOB'u 15. Tamam. A ve B sayılarının ekoku kaçmış? 45. Tamam. Ne diyor? A büyüktür B. A B'nin tam katıdır. İşte bu ifade çok önemli bak. A B'nin tam katıymış. Buna göre A artı B kaçtır? Şimdi arkadaşlar EBOB ve EKOK bulmada bir kural vardı. Neydi o kural? Mesela 10, 20.
A ve B sayıları olsun. Sallıyorum. Şimdi bunun eğer ben EBOB'unu sorarsam bunun EBOB'u ne olacak? En küçüğü olacak. Eğer katıysa bunlar birbirlerinin. Ekokunu sorsaydım ne olacaktı arkadaşlar? Ekokunu sorsaydım da ne olacaktı? Büyük olan sayı ekoka eşit olacaktı. Bakın bu bir nedir? Kuraldır. Şimdi geldim kuralı burada size gösterdim. Geldim şimdi buraya. A B'nin katıymış. Tamam. O zaman burada A B'nin katıysa B ne oluyor? Küçük. A ne oluyor? Büyük sayı. Burada da zaten vermiş. O zaman B ne olacak arkadaşlar? EBOB'a eşit. Yani B ne oluyor? 15. A ne oluyor? 45. Büyük olan da A'ya eşit. Bana neyi sormuş? A artı B'yi soruyor. Yani 15 ile 45'i topladık arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? 60. Bakın dediğim gibi kuraldan çözüyorsun bunu. Burada kuralı gösterdim. Eğer birbirlerinin katıysa EBOB ne oluyor? Küçük sayı eşit. Ekok ne oluyor? Büyük sayı eşit. Bunu hatırlayacaksın. Şimdi geldim 5. soruya. Ne diyor burada? 2 üssü A x'tir. 3 üssü A 7'dir. İşte 5 üssü A Z olmak üzere demiş. 150 üssü A ifadesinin x, y, z türünden eşitini bilmem neyini bulunuz. Tamam. Şimdi burada ne yapacaksın? 150'yi parçalayacaksın. 150'yi parçalayacaksın. Şimdi 150'yi parçalayalım. Nasıl parçalıyorum? Hiç böyle şey şeklinde de yaparsınız da böyle 150'yi mesela 2'ye böldün 75 falan. Onunla uğraşmayacağım. Nedir bu? 10 çarpı 15'tir. Bu nedir hocam? 2 çarpı 5'tir. Bu nedir hocam? 3 çarpı 5'tir. Bunu ben nasıl yazabilirim 150'yi? 2 çarpı 3 çarpı 5 üssü 2 şeklinde yazarım. Neden? 2 tane 5'in yan yana çarpımı geldi buraya çünkü. Şimdi geldim 150'yi bu şekilde yazdım. Bunun da üstünde ne var arkadaşlar? A var. Öyle değil mi? Bunun da üstünde A varmış. Dağıtıyorum buradaki A'yı, üssü A'yı içeriye doğru dağıtıyorum. Yani çarpım halinde olduğu için hepsinin üstüne A yazabilirim arkadaşlar. Bakın burada toplama veya çıkartma olsaydı bunu yapamazdım. Ama çarpım halinde bunu yapabiliyorum. Yani bu ne oluyor açarsam parantezi? 2 üssü A çarpı 3 üssü A çarpı 5 üssü 2A. Ben bu 5 üssü 2A'yı şöyle yazabilirim. 5 üssü A'nın karesi şeklinde yazabilirim. Neden? Çünkü üstün üstü çarpılır ya, gene 5 üssü 2A'ya denk gelir. Şimdi 2 üssü A'nın değerini bulduk. X. 3 üssü A'nın değerini biliyoruz. Y. 5 üssü A'nın değerini buluyoruz. Biliyoruz. Z. O zaman bu ne olacak? Z'nin karesi olacak. Yani cevabım ne oluyor gençler? Aha da bu. Cevap. Anlaşılmayan bir yer yoktur inşallah. Ya varsa da yorumlardan yazarsınız, sorarsınız. Tamam. Evet, geldik şimdi buraya, 6. soruya geldik. Ne diyor burada 6. soruda?
X'in değerini vermiş, Y'nin değerini vermiş, Z'nin değerini vermiş. Yukarıda verilen üslü sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. İşte arkadaşlar bu hocaların sevdiği güzel sorulardan bir tanesi. Nasıl yapacaksın hocam bunu? 16 üssü 5 diyor ya bak, 2 üssü 18, 8 üssü 7 diyor. Şimdi bunları aynı tabanda yazacaksın. Yani bu 16 tabanını küçülteceğiz. X eşittir. 16'yı ben nasıl yazabilirim? 2 üssü 4 şeklinde yazabilirim. Onun da üssü neymiş? 5'miş. Bakın 2 üssü 4 16 16. Y'ye geldim. Y zaten yazılmış kendi içinde. 2 üssü 18. Daha 2'yi zaten ne kadar küçültebilirim? Z'yi nasıl yazacağız hocam? 8'i ne yapacağız? 2 üssü 3 şeklinde yazdım. Onun da üssü neymiş? 7'ymiş. Şimdi geldim buraya. Üstün üstü ne yapılır? Çarpılır. 4 ile 5 çarptın 20. 2 üssü 20. X eşittir 2 üssü 20. Tamam, cepte. Y zaten biliniyor. 2 üssü 18. Yani diğerleri de biliniyor da iki tabanına çeviriyoruz hepsini. Z nedir arkadaşlar? Üstün üstünü çarptın. 2 üssü 21. Şimdi burada büyükten küçüğe doğru diyor. En büyük kim hocam? En büyük. Tabanlar aynı. Üssü büyük olan büyüktür. 2 üssü 21 büyük. Sonra kim? 2 üssü 20. Ondan sonra kim? 2 üssü 18. Yani en büyüğümüz ne arkadaşlar? Z. Sonra kim? X. Sonra kim? Y. Cevabım ne oluyor? Bu oluyor. Anlaşılmayan bir yer yoktur inşallah. Hadi bakalım. 7'ye geldik. 7'de vermiş, vermiş, vermiş. Klasik soru tarzı. Şimdi bak ne yapacaksın? 14'ü 7'ye böldün. Tamam, böldün. 2 çıktı. Aşağıda 1 çıktı. Tamam, yukarıdaki 2 ile idare et. Şimdi bak burada üslü sayılarda bir bölme işlemi var. 10 tabanında, 10 tabanında. Üstü bölme işlemi olduğu için ne yapacağız arkadaşlar? Çıkartacağız. Tabanlar aynıysa üstler çıkartılır hesabından. 2'den kimi çıkartacaksın? Eksi 1'i. Ne oluyor 2'den eksi 1 çıkartırsan bak. 2'den eksi 1'i çıkart. Ne oluyor? 3'e dönüyor arkadaşlar. Şurası ne oluyor? Artıya dönüyor. 2 artı 1'den ne oluyor? 3 oluyor. Yani buraya ne yazacağız arkadaşlar? 2 çarpı 10 üssü 3. Şuralarda hallettim bunu. Tamam. Üstünü de burada bulduk. Şimdi geldik buraya. 48'i 6'ya böldüm ben. Ne çıktı? 8. Burada ne çıktı? 1. Artı 8 çarpı bölü 1 yazmama gerek yok. Tabanlar aynı. Üstleri çıkartıyorum. 7'den 4'ü çıkarttım. Gene 3. 10 üssü 3. Çok güzel. Bak ne var burada, dikkat ettin mi? 10 üssü 3, 10 üssü 3. Üslü sayılarda toplama çıkartma işleminde taban ve üstün aynı olması lazım. Bak taban ve üst. Taban üst. Taban ve üst aynı olacak. Kimleri işleme sokuyorsun? Yandaki çarpanlarını. 2 ile 8'i ne yaptım? Topladım. 10.
Çarpı 10 üssü 3'ü yapıştır. 10 üssü 3. Bak bunu da ne yapıyorsun? Yapıştırıyorsun. Şimdi geldim burada ne oldu? Üslü sayılarda çarpma işlemi. Tabanlar aynı. Üstler ne yapılacak hocam? Toplanır. O zaman ne oldu cevap? 10 üssü 4. 3 ile 1 topladık. 4 taban aynı. Cevabım ne oluyor arkadaşlar? 10 üssü 4. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 8. soruda kaldık. Devam edelim 8. sorudan. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bu işleme baktığınızda gençler şuraya dikkat edin. Bakın taban üst aynı, taban üst, taban üst. Üslü sayılarda taban üst aynı, toplama işlemi. Bakın kaç tane 3 üssü 3 var? Kaç tane var? 1, 2, 3 tane. O zaman ben bunu nasıl yazacağım? 3 çarpı 3 üssü 3 şeklinde yazabilirim. Bölü. Bakın buna dikkat edin. Yani yanında aslında gizli birleri topluyoruz. Çarpanlarını topluyoruz. Topladığımız takdirde ne yaptı? 3, 3 tane 3 üssü 3. Şimdi geldik buraya. Burada çarpma işlemi var ama dikkat et. Çarpma işleminde tabanlar aynı. Üstleri ne yapacağım ben? Toplayacağım. O zaman ne oluyor? 3 üssü 9 oldu burası da. Eşittir. 3 çarpı 3 üssü 3 ne yapıyor? Bunun üssü 1. 3 üssü 4 yapıyor. Bölü 3 üssü 9. Bu ne oluyor? Bölme işlemi. Tabanlar aynı. Üstleri çıkart. Ama kimden kimi çıkartacağım? Bak bundan burayı çıkartacağım. 4'ten 9'u çıkart. Eksi 5. 3 üssü eksi 5. Yani bu işlemin sonucu ne oluyor arkadaşlar? Bu. Cevabım bu. Geldim hemen 9. soruya. Yanda verilen karesel bölgenin E kareymiş. Çevresi neymiş? 16 üssü 4. Çevre neydi arkadaşlar? Çevre dış kısmının toplamı, bak dıştaki kenarların toplamı. Kaç tane dışta kenar var? 4 tane kenar var. Bak 4 tane kenar var. Ne yapacağım hocam ben? 16 üssü 4'ü neye bölersen, 4'e bölersen neyi bulursun? Neyi bulursun? Bir tane kenarı bulursun bak. 16 üssü 4'ü 4'e bölersen bir tane kenarı bulursun. Böleceksin ama bu üslü bir sayı, bu normal bir sayı. Yani böyle gidip de 16'yı 4'e bölemezsin. Bunu üsse çevireceksin. Bunu da üsse çevireceksin. Üslü sayı çünkü. Bu nedir arkadaşlar? 2 üssü 4. Onun da üssü 4'tür. Bölü. Bu nedir? 2 üssü 2'dir. Bakın aynen yazıyorum. Devam ediyorum, yazıyorum. Üssün üssü ne yapılacak burada? Çarpılacak. 4 ile 4'ü çarptın ne oldu? 16. 2 üssü 16 bölü 2 üssü 2. Taban aynı mı hocam? Aynı. Üstler ne olacak? Bölme işlemi çıkartacaksın. 2 üssü 16'dan 2'yi çıkart. 14. 2 üssü 14. Dur. Hemen de daire içine alıyoruz. Bu 2 üssü 14 nedir arkadaşlar? Bir kenarının uzunluğu. Bak yani şurası.
2 üssü 14, 2 üssü 14. Bana neyi soruyor soru? Karenin alanını soruyor. Karenin alanını nasıl buluyorum ben? İki kenar uzunluğunu çarparak, yani 2 üssü 14 ile neyi çarpacaksın? 2 üssü 14'ü çarpacaksın. Taban aynı. Üstler ne olacak? Çarpma işleminde toplanacak. 2 üssü 28. Cevabım bu işte arkadaşlar. Bu ne oluyormuş? Karenin alanı. Tamam. Geldik bu. Şimdi gençler bak şuraya şimdi dikkat et. Günde ne diyor? 4 üssü 4 lira para biriktiren bir kişi toplam 8 üssü 4 lirayı kaç günde biriktirir? Yani şimdi burada ne yapacağım ben? Bölme mi yapacağım? Çarpma mı yapacağım? Ne gibi bir işlem yapacağım? Kafanız karışıyor burada biliyorum. Şimdi şöyle düşün. Böyle büyük sayılar karışık sayılar değil de günde soruyu kendin oluştur. Günde işte 10 lira para biriktiren bir kişi toplam işte sallıyorum 200 lirayı kaç günde biriktirir? Nasıl yapacaksın bunu? Bak şimdi biraz daha anlamaya çalışıyorsun. 200'ü ne yapacaksın? 10'a böleceksin. Yani bunu buna böleceksin. Ve kaç gün olduğunu buluyorsun. Hocam o zaman ben de ne yapacağım? Bu sayıyı buraya bölüyorum. Yani 8 üssü 4'ü ben 4 üssü 4'e böldüğümde kaç gün olduğunu bulurum. Şimdi bakın üslü sayılarda üsler aynıysa tabanları bölerek ulaşırsın. 8'i 4'e böl 2, üs aynı kalır. 2 üssü 4. 2 üssü 4 de kaça eşittir hocam? 16. Demek ki 16 günde bu parayı biriktiriyor. Cevabım ne oluyor arkadaşlar? 16. Hadi bakalım. Diğer sorulara geçelim. Evet arkadaşlar 11. sorudan devam ediyoruz. Ne diyor bakalım 11. soru? Saatte 120 kilometre giden bir arabanın 2 saatte gittiği yolun santimetre cinsinden değerini bilimsel gösterimini bulalım. He. Şimdi arkadaşlar bak saatte ne kadar gidiyormuş? 120 kilometre. Şimdi saatte 120 kilometre gidiyorsa 2 saatte ne kadar gidecek? 122 ile çarp, bu kadar. Basit yani, bunun nesini anlatacağız. 240 kilometre gidiyor. Ama bize ne istiyor? Santimetre cinsinden. Şimdi arkadaşlar 1 kilometre ne kadar metreydi? 1000 metreydi. Yani 10 üssü 3 ile ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorsunuz. Şimdi ondan sonra santime çevireceksek biz ne yapıyoruz bakın bunu. 2 tane sıfır daha ekliyoruz. Yani 1 metre hani 100 santimdi ya. Buradan hani aşama aşama yapıyorum ki daha kolay anlayın diye. Buradan da ne olacak? 2 sıfır daha ekliyorsun buna. O zaman 1 kilometre ne yapıyor güzel insanlar? 10 üssü 5 santimetre yapıyor.
Bana zaten şeyi vermiş. 240 kilometre olduğunu vermiş. O zaman ben 1 kilometre 10 üssü 5 santim yapıyorsa, 10 üzeri 5 santim yapıyorsa ben bu 240'ı neyle çarpacağım gençler? Şurayı bir sileyim. Artık notunuzu alırsınız durdurup. 240 çarpı 10 üssü 5 santimetredir. Ama benden diyor ki bilimsel gösterim bul diyor. Şimdi bilimsel gösterim neydi bilimsel gösterim? Bak onu da anlatayım. Hemen bir geriye de dönüş böyle yapalım. A çarpı 10 üssü B şeklinde. Şuradaki A'nın ne olması lazım? 1'e eşit. Öyle değil mi? Veya 10'dan küçük olması lazım. Şu şekilde olması lazım. 1'den büyük veya eşit, 10'dan küçük. Şimdi o zaman ben burayı ne yapmam lazım? 1 ile 10 arasında bir şey yapmam lazım. O zaman ne yapıyorum? Ben küçültme moduna gidiyorum. Küçültüyorum. Bir tane sıfırı küçülttüm. O zaman burayı ne yapacağım? Aktaracağım. Yani buraya aktarıyorum. Sonra ne oldu? 24 çarpı aşama aşama göstereyim daha rahat anlayın. 10 üssü 6 oldu. Santim. Devam ediyorum. 24 1 ile 10 arasında değil. O zaman ne yapacağım? Atacağım sıfır da yok. O zaman ne yapıyorum? Virgül kaydıracağım. Yani bir tık daha küçültüyorum burayı. Burayı ne yapıyorum? Büyütüyorum. 2,4 çarpı 10 üssü 7 santimetre. İşte bu bilimsel gösterim. Bakın 1 ile 10 arasında. Hadi bakalım geçtik buraya. Yan tarafa geldim. Yan taraftaki soruya bakıyorum. Ne diyor? Yanda verilen karelerle oluşturulmuş şeklin çevresini bulunuz diyor. Bana ne vermiş burada? Alanları vermiş. Alanları verdiyse bana şu kuralı unutmayacaksın. Kare için geçerli bak. Kare için geçerli. Neymiş bu kare için geçerli olan? Alanın kökünü aldığımda ben neye eşit? Kenar uzunluğuna eşit. Bakın. Kenar uzunluğuna eşit. 196 santimetre kare alanı vermiş. Alanı vermiş. Bakın alanı vermiş. O zaman ben kök 196'yı bulacağım. Kök 196 neye eşit gençler? 14'e. O zaman bir kenarı ne oluyor şurası? 14, 14, 14 kare olduğu için hepsi eşit. Ha, buraya da 14 derim ama bana çevresini soruyor ya, çevre için bana şurası lazım bakın. Burası lazım değil. İç kısımda kalıyor. Çevre neydi? Dış kısmının uzunluğuydu. 81 kök 81 aldım. 10 oldu 9. O zaman şurası ne oldu? 9, 9, 9. Bak şurası da 9. Burası komple 14. 14'ten 9'u çıkart. Buraya ne kaldı? 5. Bakın şuraya dikkat edin. Şimdi geldim. Kalemimi değiştireyim bir. Çevreyi bulacağım. Kaç tane 14 var? Bakın 1, 2, 3. 3 ile 14'ü çarparım. Artı. Sonra kaç tane 9 var? Dış kısmına bakıyorsun. 1, 2, 3. Yani 3 çarpı 9. Bir de ne var arkadaşım? Bir de 5 var. Bakın çevreyi komple döndüm. 3 ile 14'ü çarpıyorum. Kaç çıkıyor? 42 çıkıyor.
Artı 3 kere 9 27. Bir daha 5 ekliyorsun. Toplayalım bundan sonrası 2, 5, 9, 5 daha 14'ün 4'ü elde var. 1. Hop 74. Cevabım ne olacak gençler? 74. Hadi bakalım. Anlaşılmayan bir yer yoktur inşallah. Yani hepsini anlattım. Bakıyorum detaylı da anlattık. Tamam geçelim. 13. soruya geçelim o zaman. Evet 13. ve 14. soruyla devam ediyoruz. Ne diyor burada? 5 eksi kök 5 ifadesi sayı doğrusunda hangi ardışık tam sayılar arasındadır? Şimdi gençler kök 5'in yaklaşık değerini bulmamız lazım. Şimdi kök 5 sayısı kimle kimin arasında kalıyor? Hangi iki tam sayı arasında kalıyor? Ona bakmamız lazım. Kök 4 ile kök 9 arasındadır. Bakın kök 4 neye eşit? 2'ye. Kök 9 neye eşit? 3'e. Yani hem de 2'ye de daha yakın. Bakın kök 4'e kök 5 sayısı 2'ye daha yakın. Onun için ne diyebiliriz? Artık 2.2 gibi, 2,2 gibi bir şey diyebiliriz yani. Kendimiz bir değer verebiliriz buna. Şimdi 5 sayısından 2.2 gibi bir şey çıkartırsak aşağı yukarı ne oluyor arkadaşlar? 2.8 gibi bir şey oluyor yaklaşık değer olarak. Şimdi 2.8 sayısı hangi ardışık tam sayılar arasında olmuş oluyor gene? 2 ile 3 arasında kalıyor. Ha burada tesadüf olmuş, denk gelmiş ama ona aldanmayın gençler. Onunla alakası yok çünkü durumun. Tamam, var mı sıkıntı? Yok. Devam ediyorum. Şimdi geldim buraya, eşitliğine göre x'in asal çarpanlarına ayrılmış halini bulunuz demiş. Şimdi bakın 6 kök 5 evet eşittir 3 kök x. Şimdi gençler şuraya dikkat ediyorsun. Şimdi burada dışarıda 6 var. Burada dışarıda 3 var. Ben şunu bir parçalasam bu kimle kimin çarpımından oluşuyor? 2 ile 3'ün çarpımından oluşuyor, öyle değil mi? Şöyle yapsam. Şimdi ben burada içeriye kökün içine kimi atmam lazım? 2'yi mi 3'ü mü? 2'yi. Neden 2'yi atmam lazım? Çünkü ben 2'yi atarsam kökün dışında 3 kalacak. Bakın burada da kökün dışında 3. Yani eşit yapmaya çalışıyorum. Denk tutmaya çalışıyorum meseleyi. O zaman 2'yi attım bu kökün içine. 3 kök içinde 5 vardı zaten. Bu 2 kökün içine nasıl geçer? Karesini alıp da geçer. 2'nin karesi. Eşittir. Bakın buraya eşit. 3 kök x. 3 var hocam. 3 var hocam. Evet. X neye denk gelecek o zaman? X buna eşit olacak. X ne oluyormuş? Bize zaten ne diyor? X'in asal çarpanlarına ayrılmış halini bul diyor. O zaman güzel. X ne oluyor arkadaşlar? 2 üssü 2 çarpı 5. Asal çarpanlarına ayrılmış haliyle x'in değerini bul dese mesela 4 geliyor. 4 çarpı 5 20 bulurdun. Bu kadar yani. Olay bu. Evet devam edelim 15. soruyla. Evet, 15. sorudan devam ediyoruz. 15 ne diyor bakalım? Kök 160 sayısının yaklaşık değerinin bilinmesi için aşağıdaki sayılardan hangisinin yaklaşık değeri bilinmelidir? Bakın arkadaşlar klasik sorulardan bir tanesi, çıkabilme ihtimali yüksek. Şimdi bakın 160 sayısı kimle kimin çarpımı? 16 ile 10'un çarpımı, öyle değil mi?
Burada kim dışarı çıkar? 16 mı 10 mu? Tabii ki 16 tam kare bir sayıdır. Ne olarak dışarı çıktı? 4 kök 10. Şimdi ben bu 4 kök 10 sayısını kimle çarpmam lazım ki yaklaşık değerini bulabileyim, değil mi? Aşağıdaki sayılardan hangisinin yaklaşık değerini, pardon. Aşağıdaki sayılardan hangisinin yaklaşık değerini bilirsem ben bu sayının da değerini bulabilirim. Şimdi baktım kök 2'ninkini bilsem olmaz. Kök 3 hakeza öyle. Kök 5'lere bak kök 10. Eğer ben kök 10'u bilirsem, bakın yani şurayı bilirsem ben 4 ile çarparım. Bu ifadenin yani kök 160 sayısının yaklaşık değerini bulabilirim. O zaman cevabım ne oluyor bak? Kök 10. Şimdi geldim yanındaki soruya 16. Ne diyor? Yanda alanları verilen karelerin işte karelere göre x çarpı y kaçtır? Şimdi arkadaşım ben sana bunu anlattım. Diğer başka bir tane daha soru tarzı vardı. Orada anlattım. Nasıl anlattım ben sana bunu? Kare için dedim. Evet. Alanın kökünü alırsam ben neye eşit? Kenara eşit. Kenar uzunluğuna eşit. Burada x'e de bakıyorsun. X ne burada bakın? Kenar. O zaman ben 48'in kökünü alırsam, kök 48'i alırsam bu neye eşit olacak? X'e. Ama bunu ne yapmam lazım? Dışarıya bir çıkartayım, toparlayayım. 16 çarpı 3'tür. 16 dışarı çıkar. Ne oldu? 4 kök 3. X ne oldu arkadaşım? 4 kök 3. Bu cepte. Şimdi geldim bir de neyi bulalım? Y'yi de bulalım. Bakın y'ye baktın. Y bir kenarın uzunluğu. Değil mi? Karenin bir kenarın uzunluğu. 27 diyor. Kök 27 neye eşit olacak? Kenara eşit olacak. Bakın alanın kökünü aldığınızda kenar. Ne oluyor bu? 9 çarpı 3. Ne oldu? 3 kök 3. 3 kök 3 neye eşitmiş? Y'ye. Bak bunu da bulduk. Bize ne diyor? X çarpı Y diyor. Yani bununla bunu çarp diyor. 4 kök 3 bakın çarpı 3 kök 3. Köklü sayılarda çarpmayı nasıl yapıyorduk hatırlayın mı? Nasıl yapıyorduk? Dışarıdaki sayıları çarparız. 4 kere 3 12. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. 12 ile 3'ü bir daha çarpıyorsun. Ne oldu? 36. Cevabım ne oldu? 36. İşte bu.